Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere dünya üzerinde çok aranan bir tür Japon balığı hakkında bir video yayınlayacağım. Bu videomda size tanıtacağım Japon balığının türü aslanbaş Japon balığı. Bu türde gene birçok Japon balığı gibi laboratuvarda geliştirilmiştir. Bu balığın gelişimi Çinliler tarafından gene Çin'e özgü efsanevi bir köpek olan Çin aslan köpek benzetilerek bir balık olarak yetiştirildi. Sık sık kafasındaki yumru yüzünden oranda Japon balığı ile karıştırılsa da aslanbaş Japon balığının oranda Japon balığı gibi bir sırt yüzgeci yoktur. Ayrıca bakımı diğer Japon balıklarına göre daha zor olduğu için akvaryumda balık bakmaya başlayan yeni akvaristlere önerilmez. Peki bu videomda aslanbaş Japon balığı ile ilgili bulacağınız konular hangisidir? Şimdi onlara bakalım. Öncelikle aslanbaş Japon balığı nerede yaşar? Aslanbaş Japon balığının tanımı, aslanbaş Japon balığının bakımı nasıldır? Aslanbaş Japon balığı ne yer? Aslanbaş Japon balığı akvaryumu bakımı, aslanbaş Japon balığı akvaryumu nasıl olmalı? Aslanbaş Japon balığı hangi balıklarla yaşar? Aslanbaş Japon balığı dişi erkek ayrımı nasıldır? Aslanbaş Japon balığının üretimi nasıldır? Gibi sorulan cevaplarını bu videomda bulabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Aslanbaş Japon balığı nerede yaşar? Bu balıklar yavaş akan ve durgun göllerde, göletlerde, akarsularda yaşar. Bitkili ve çakıllı alanlarda bulunur. Küçük kabuklar ve böcekler ile beslenirler. Yuvarlak gövdeleri yüzünden çok iyi birer yüzücü değillerdir. Çok soğuk ve çok sıcakları sevmezler. Kendi gibi sakin ve yavaş yüzen balıklar ile yaşadıklarında akvaryumdaki diğer balıklar da onun gibi sakin olmalıdır. Aslanbaş Japon balığının tanımı. Aslanbaş Japon balığı yumurta şeklinde bir Japon balığı çeşididir. Vücudu kısa ve güdüktür. Ayrıca çift kuyruk ve çift alt yüzgeci vardır. Bu balığın en ayırt edici özelliği kafa yapısıdır. Bazen gözleri de dahil kemiksiz et ile kaplanabilir. Bu balıklar çoğunlukla kısa yüzgeçlidir. Ancak oldukça nadir görülen uzun yüzgeçli bir çeşidi de vardır. Aslanbaş Japon balığının boyu 15 santime kadar büyüyebilir. Bazı akvaristler aslanbaş Japon balığının eğer gerekli şartlar oluşturulursa büyük havuzlarda veya akvaryumlarda 25 santime kadar boyunun büyüdüğünü söylemişlerdir. Bu balığın ortalama yaşama süresi 10 ila 15 senedir ama gene 20 sene üzerinde yaşayanlar da olmuştur. Bu süre tamamen balığın yaşadığı yerin balığa uygunluğu ile ilgilidir. Ne kadar büyük ve bakımlı akvaryumunuz varsa balığınız da o kadar uzun süre yaşar ve size hem dost hem arkadaş olur hem de güzelliğini daha iyi sergiler. Aslanbaş Japon balığının bakımı nasıldır?
Aslanbaş Japon balığı en hassas Japon balığı türlerinden biridir. Düz gövdeli akvaryum balığı türlerinin aksine kirliliğe ve su değerlerine karşı çok büyük bir toleransa sahip değildir. Aslanbaş Japon balıkları iyi bakıma ve geniş alana ihtiyaç duyarlar. Gene düz gövdeli Japon balıklarına göre çok daha yavaş yüzdükleri için beslenme söz konusu olduğunda hızlı rekabetçi Japon balıkları ve diğer balıklar ile iyi geçinemeyecektir. Birçok kişi Japon balıklarının ısıtıcı veya filtrasyon olmadan bir fanusta dahi yaşayabilecekleri fikrine sahip olmuşlardır. Ancak Japon balığı bakımının en başarılı yolu onlara diğer akvaryum balıklarının sahip olduğu aynı filtreleme özellikleriyle özellikle biyolojik filtrasyon, büyük akvaryumlar ve ısıtıcı sağlayın. Aslanbaş Japon balığı ne yer? Bu Japon balığı türü hepçil bir beslenme alışkanlığına sahiptir. Yani ne verirseniz yiyecektir. Genellikle her türlü taze, dondurulmuş ve pul yiyecekler bu balığın menüsündedir. Özellikle sebzelerden ıspanak, brokoli, havuç, kabukları soyulmuş bezelye haşlanarak verilebilir. Aslanbaş Japon balığının çok daha sağlıklı ve bakımlı olabilmesi için onu karides, midye içi, canlı veya dondurulmuş kan kurdu ile de besleyin. Etli kafa büyümeleri nedeniyle zamanla zayıf görme ve yiyecekleri görememe gibi sorunlar ile karşılaşması kuvvetle muhtemeldir. Bu nedenle aslanbaş Japon balıklarının beslenmesi için ekstra zamana ihtiyaçları vardır. Özellikle bu tür için günde 2 hatta 3 kere yemleme yapılabilir. Diğer balıklara vereceğiniz günlük yem miktarını bu balıklar için 2'ye ya da 3'e bölerek verebilirsiniz. Aslanbaş Japon balığı akvaryumun bakımı nasıldır? Bütün Japon balıklarında olduğu gibi aslanbaş Japon balığı da çok atık üreten bir balıktır. Bu yüzden de gene bol ve su kapasitesi yüksek olan akvaryumlarda bakılmalıdır. Daha önce de bahsettiğim gibi aslanbaş Japon balığı akvaryum su değerlerine karşı çok hassastır. Eğer tek bakılacaksa da balığın akvaryumun en az 60 litre olmasını tavsiye ediyorum. Ama bu da su değişiminin daha sık yapılması anlamına gelir. Eğer bu balığın sağlıklı bir balık olmasını istiyorsanız günde gözü büyüklüğünde yem yemesi yeterlidir. Bu kadar yem yemesi onu daha az atık çıkarması anlamına gelir ve haftada en az %25-30 su değişimi mutlaka yapılmalıdır. Ayrıca bu balığın akvaryumda sudaki oksijeni tüketen yosunları yok edebilmesi için mutlaka salyangoz bulundurun. Bu salyangozlar hem suyunuzun hem de akvaryumunuzun temiz kalmasına yardımcı olacaktır. Aslanbaş Japon balığı akvaryumu nasıl olmalı? Aslanbaş Japon balığı akvaryumu balığınızı mutlu ve sağlıklı tutacak şekilde kurmak başarının ilk adımıdır. Akvaryumun şekli ve boyutu önemlidir ve akvaryumda besleyeceğiniz balık sayısına bağlıdır. Bu balıklar çok fazla oksijene ihtiyaç duyar ve çok fazla atık üretir. İyi filtrasyon, özellikle biyolojik filtrasyon akvaryum su kalitesi korumada çok faydalıdır.
İyi bir filtrasyon sistemi başta biyolojik kırıntıları akvaryumdan uzaklaştırır. Gene bu biyolojik filtrasyon akvaryumda bulunan balıkların genel sağlığını koruyan en önemli araçtır. İyi bir biyolojik filtrasyonun oluşması zaman alır ve bu oluşana kadar balığınızın ekstra bir ilgi göstermeniz gerekir. Sadece bir adet besleyecekseniz aslanbaş akvaryumunun en az 60 litre olması gerekir. Daha sonra besleyeceğiniz her balık için artı 35-40 litre eklemeniz gerekmektedir. Balık başına büyük miktarda su sağlanması atık miktarının seyreltilmesine ve gerçekten su değişimi sayısına azaltmaya yardımcı olacaktır. Tabii ki siz daha küçük akvaryumlarda yıllarca bu balıklara bir şekilde bakıyor olabilirsiniz. Benim bu videomda tamamen standart bir balık bakımı için gereken akvaryum büyüklüğü ve litre miktarlarıdır. Eğer bu dediklerimi yaparsanız balıklarınız en az 10-15 sene yaşayabilir. Daima maksimum miktarda akvaryumda yüzey alanını sağlayın. Geniş bir yüzey alanı aslanbaş Japon balığının oksijen eksikliğinden zarar görme olasılığını en aza indirir. Yüzey alanı akvaryum şekliyle belirlenir. Örneğin geniş bir akvaryum uzun bir akvaryuma göre daha fazla yüzey alanı ve oksijen sağlar. Aslanbaş Japon balığı yavru balık akvaryumu için gereken genel kural 2,5 santime 4 litredir. Ama bu yavrular için geçerlidir. Yetişkinler çok fazla oksijene ihtiyaç duyduğu için bu formül onları kısa ve bodur kalmalarına, daha çabuk hastalanmalarına ve hatta ölmelerine yol açar. Bu yüzden de doğru oranda büyümelerini sağlamak için akvaryumda besleyeceğiniz balık miktarı akvaryumunuz ile aynı oranda olmalıdır. Gene de balığınızın daha fazla büyütmek istiyorsanız akvaryumun alacağı maksimum balık sayısından daha az miktarda balık besleyin. Burada en geçerli formül akvaryumunuzun mümkün olduğu kadar büyük olması ve mümkün olduğunca az balık beslenmesidir. Aslanbaş Japon balığı bir soğuk su balığıdır ve renklerini en güzel 18 ila 22 derece arasında gösterir. Diğer birçok düz gövdeli Japon balığının aksine 16 derecenin altındaki su sıcaklığında uzun süre yaşaması neredeyse imkansızdır. Bu da aslanbaş Japon balığının havuzlarda yaşamasına engel teşkil eder. Balıklarınız için doğal ve rahat bir ortam yaratmanıza yardımcı olmak için 2-3 mm kalınlığında çakıl bir alt tabaka sağlayın. Biraz dekor ekleyebilirsiniz ancak tüm süslemelerin çıkıntı noktaları veya keskin kenarlı olmalarında pürüzsüz olduğundan emin olun. Pürüzsüz kayalar veya kökler kullanılmalıdır. Akvaryum bitkileri aslanbaş Japon balığı akvaryum dekoru için en iyi seçim olacaktır. Ancak maalesef bu balıklar kazıcıdır. Sonuç olarak canlı bitkiler kökünden sökebilir. Onun yerine yapay bitkiler, özellikle ipek dokulu yapay bitkiler, plastik olanlara göre daha güvenlidir. Aslanbaş Japon balıklarının ekstra bir aydınlatmaya ihtiyaç yoktur. Gün ışığı onlar için yeterli olacaktır. Ancak akvaryum içinde iyi bir görüntü elde etmek istiyorsanız her 4 litre için 1 watt ışık gelecek şekilde ayarlayabilirsiniz.
En ideal pH seviyesi 6 ile 8 arasındadır. Bu su sertliği 90 ile 350 TDS sertliğinde olabilir. Aslanbaş akvaryumu her yerinde yüzebilen bir balıktır. Bu yüzden geniş alanların olması bu balığın gelişimini olumlu etkiler. Akvaryum içindeki su hareketleri çok fazla olmamalıdır. Dediğim gibi bu balık daha çok durgun sularda yaşar ama hafif bir akıntı da olabilir. Aslanbaş Japon balığı hangi balıklarla yaşar? Aslanbaş Japon balıkları çok sosyal topluluk balıklarıdır. Ayrıca çok iyi birer çöpçü balıklarıdır. Bu yüzden diğer vatoz ya da çöpçü balıklarına ihtiyaç duymazlar. Akvaryum arkadaşlarını seçerken aslanbaş Japon balığının fiziksel özelliklerini unutmayın. Teleskop ve tepegöz Japon balıkları gibi aslanbaş da görme sıkıntısı yaşayan balıklardandır. Ayrıca yüzme kabiliyeti, yuvarlak gövdesi ve dengeleyici bir sırt yüzgeci eksikliği yüzünden sıkıntılıdır. Bu da balon gözlü Japon balığında görülen bir özelliktir. Aslanbaş hızlı yüzen akvaryum balığı türleriyle yem için kolayca rekabet edemese de benzer şekilde bu saydığım Japon balıkları ile rahatça geçinebilir. Aslanbaş Japon balığı dişi erkek ayrımı nasıldır? Aslanbaş Japon balığı üreme mevsimi boyunca erkeğin solungaç kapakları ve kafasının üzerinde pütürler oluşur. Yukarıdan bakıldığında da dişi yumurta taşırken daha şişman bir görünüme sahip olacaktır. Ayrıca erkek aslanbaş Japon balıkları dişiden daha küçük ve daha incedir. Bu balıklar genelde 2 yaşına geldiklerinde üremeye başlarlar. Bundan önce ve üreme mevsimi değişikliklerinde üremek imkansızdır. Aslanbaş Japon balığı üretimi nasıldır? Üremesi için ortamın sağlanması bu balığın üremesi için yeterlidir. Beşli gruplar halinde dahi bu balık rahatça üreyebilir. Üretim akvaryumu en az 100 litre olmalıdır. Yumurtlamayı sağlamak ve yumurtaların üretim akvaryumunca kolayca alabilmek için yumurtlama paspası kullanın. Üretimi hızlandırmak için de dişi ve erkekleri ayrı ayrı akvaryumlarda 2-3 hafta bekletin ve her gün balıklarının kondisyon kazanması için proteinli yemler ile besleyin. Yumurtlamayı güdülemek için balıklarınızın bulunduğu akvaryumu 11 dereceye kadar günde 2 derece olmak üzere düşürün. Daha sonra gene 2 derece artırarak yumurtlamanın başlayacağı 20-23 dereceye kadar ısıtın. Yumurtlama da zaten bu derecelerde başlar. Yumurtlama başlayana kadar günde %20 su değişimi yapın. Azar azar ama sık sık besleyin. Yenmeyen yemleri ve atıkları her gün temizleyin. Yumurtlamadan önce sıcaklık arttıkça erkek dişiyi akvaryum etrafında agresif olmayan bir şekilde kovalayacaktır. Bu birkaç gün sürebilir ve balıklarda renk yoğunlaşır. Yumurtlama sırasında balıklar ile birbirlerinin etrafında döner ve erkek dişiyi yumurtlama paspasına doğru iter. Bu dişiyi daha sonra erkeklerin gübreleyeceği küçük yumurtaları bırakması için uyarır. Yumurtalar yumurtlama paspasına yapışırken iplikler şeklinde olacak. Yumurtlama 2 veya 3 saat sürebilir ve 10.000 civarında yumurta üretilebilir.
Bu noktada ebeveynleri bulabildikleri kadar yumurta yemeye başlayacaktır. Bu nedenle yumurtlama tamamladıktan sonra ebeveynleri çıkarmak en iyisidir. Gübrelenmiş yumurtalar sıcaklığa bağlı olarak 4 ila 7 gün içinde yumurtadan çıkar. Yeni doğan aslanbaş Japon balığı özel yavru yiyecekleri, artemia, yumurta sarısı gibi yiyecekler ile besleyebilirsiniz. İlk başta yavrular daha iyi saklanmak ve daha büyük balıklar tarafından yenmemek için koyu kahverengi veya siyah renktedir. Yetişkin renklerini birkaç ay sonra kazanırlar ve yaklaşık 2,5 santim uzunluğa ulaştıklarında daha büyük balıkların arasına koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak bana ulaşabilirsiniz. Gene bana Messenger'dan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.